Ben Kemal, geliyorum.
Herhalde çıktım. Anneni satayım.
Aha kaçtı lan.
Yavşak.
Selam arkadaşlar, ben BYEPEOPLE. Bugün Jarvan oynuyoruz. Sup'tayız. Karşımızda Jinx ve Nautilus var. Yanımızda Zyra var. Bizim takım bu şekil. Karşı takım şu şekil. Şimdi istediğimiz gibi bol tek atmalı bir maç geçeceğine inanıyorum.
Benim oğlum sakattır.
Kardeş, 2 level olduktan sonra tuttuğun gibi Jinx'e gireceğim her seferinde.
Uçurum.
Şifalar yok bunlarda. Oğlum artık bota kimse şifa almıyor ya.
Mal lan bu.
Sen fark ettin mi kardeş? Bak. Bota şifa almayı bırakmış millet.
Bak geliyorum tamam.
Natu şurada biliyor musun kardeş?
Tamam. Minyon alamıyorum.
Jinx bombayı kafamıza kafamıza indiriyor. Şimdi.
Bir bok yapamaz.
Bak çıktı Nati. Baktı olmuyor. Çıktı aldı geri girdi. <laughs> Tamam biz görmedik.
Görmüyoruz biz hiç.
Abi hangisine vuracağımı şaşırdım. Adamların ikisi üst üste tutuldu ya.
Vallahi. Ama böyle olur.
Ne oldu oğlum? Adamla havada kapıştık. Bizim
<laughs>
adam benim Q'yu tuttu. Ben adamın <laughs> şeyi tuttum. Tamam Q'su gelmiştir kardeş.
Buradan ölürsün bak, Mokali çok vurur. Adam ejdere girdi ya, biliyor musun? Sokarım o mızrağımı.
<laughs> Ama bak şimdi şöyle bir şey yapabileceğim.
Bir bekler misin ya? Kardeş.
Gel bir.
Yardım var mı? Tutuştur attım ben şuna, çıkıyorum gibi. Çiçeklerimi açtım sana.
Oo, ejder tarafı çok güzel. Ejder tarafı var ya. Acayip iyi kardeş. Bak ben arkadan dolanacağım şöyle.
Ejderi alıyor benim çiçekler kardeş. Kardeş ejdere biraz vurmamız lazım ya.
Tamam aldık.
Tamam. Çıkmamız lazım buradan, çok iyi. Çık çık çık.
Kim kimi koparıyor kendi payına amına koyayım.
Çık çık çık.
Lan ne çıkması? Gel gel gel.
Tamam tamam, açtım çiçek.
Çok vuruyor, çok vuruyor. W'm geldi. W bastım.
Puh, suratını sikeyim seni.
Oo çok güzel.
Oyna oyna al al.
Of helal lan bize.
Çok iyi. Bak Riley ile bir yavaşlattım şunu. Dikkat et sen. Seni ulti atacak lan.
Ölmem ölmem atsa da. Ama güzel hasar verdik. Bak şamarı yedi hemen. Geri gidiyor.
Evet.
Yürü kardeş, ben bir B atıyorum ya.
Tuttum lan, gördün mü?
Tamam şunu al.
Burada totem varmış ya.
Gel gel gel. Veigar kapattı. Veigar kapattı. Al onu, Veigar'a kalmasın. Bana kaldı gene, görüyor musun? Kule çok vurdu la. Helal olsun sana. Ben bir B atıyorum.
Vallahi.
Dedim hemen boşalıp bundan çıkardım ya kulenin şeyini.
Yok olmadı o ya. Oo, Akali geldi.
Aha. Kaç.
Annenin.
Bana doğru yürüsene.
Trundle ben gelene kadar tutarsa iyi, bizim adam şey attı.
Attı ama kulede bir şey kalmadı.
Tutsun eyle, tutsun eyle.
Ona değil kardeş ama.
Hop.
İyi hasar yemiş ya.
Hasar güzel değil mi?
Benim kesemeyecek o Trundle'ı ama kesti ben.
Gel git hemen kardeş. Solo adamlar soloda.
Çiçek vurmuş. Dur dur bekle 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 bekle. Şimdi şimdi. Çok iyi Mehmet, teşekkür ettim.
Nasıl bir hasar?
Maviyi de çekelim mi?
Akali geliyor olabilir. <clears throat>
Gel gel gel, Erik Merik de var istersen.
İyi vur hadi. Ben şuraya bir totem atayım.
Benim FPS çok kötü, çok kötü. 29 21 amına koyayım ya. Fırıldak çalışmayı.
Kardeş Akali geldi, çık.
Ultiyi tuttum ben Akali'yi ama.
Sen tuttun da beni sabitliyor bu adam da ya.
Ulan ben onun tohumuna tüküreyim be.
Veigar'ın arasında dolanayım da çekerlerse Veigar çeksinler. Kardeş ben çok deli vurdum şeye.
Çaldı be, Ales'ini elimden çaldı kardeş ya.
Çalar o cüce. Akali iki canla kaçtı ya.
Koş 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 Mehmet gel.
Bitirme bitirme işte video kardeş. Çabuk biterse video adam akıllı olmuyor.
Biraz uzarsa bu oyunlar bizim içimizden geçecek amına koyayım ya. Baron almamız lazımdı.
Ben bir B atıyorum.
Dur.
Ebedi bitti benim.
Tamam.
<clears throat> Bak Lee geliyor, Lee geliyor. Gör burayı, gör burayı.
Görüyorum orayı ben, görüyorum orayı. Amına kodum o cücesi ya. Onlara da aldı ya.
Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be.
Ne yaptın lan?
Diyor oğlum.
Ne yaptın hadi?
Tamam tuttum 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 sanıyorum işte.
Kardeş EQ geldiği gibi dalacağım. Ben bunların peşindeyim.
Yavşak.
Bir daha bana.
Olmuyor be kardeş. Olmuyor işte.
Ha, Jinx de burada. O Lee geliyor kardeş, hazırlan. Tut.
Tamam tuttuk çıktık.
Tamam çiçeğimi kestim ha.
Bana dalacak bu ya.
Bak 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 yürü yürü yürü, yapamam mı bir şey?
Yok bende hiçbir şey yok. Bana <laughs> yardım lazım.
Sen oraya gittin işte, orada işin yok da Akali bize girdi arkaya la Mehmet.
Lan Tito yardım et. Hiç.
Ben Kemal, geliyorum.
Herhalde çıktım. Ananı satayım.
Aha kaçtın.
Yavşak.
Geliyorum. Bak bu yana doğru gel. Bu yana doğru. Oha oğlum ne yanına geldiniz? Oğlum bu adam hasar yemiyor la.
Balıklar amına koyayım.
Oğlum adam hasar.
Baron baron baron.
<clears throat> Randall'a bak 16 seviye la. O adam vurmasın da biz mi vurak amına?
Demin vurmuyordu abi ya adam.
Mal Kha'Zix'in dalışa bak hele kardeş.
Ulan sana bir tane çakarım, aklın götüne girer ha.
Geçen oyun üçüncü ejderleri adamdan gerçi. Alırsalar yok alacaklar.
Adamlar ejder aldı. Hayırlı uğurlu olsun. Nautilus buralarda bir yerde olması lazım.
Vallahi ben ettim tapı Mehmet, belki yeni bir tür alabilirim ya, ne dersin?
İt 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 iyice it.
Bak Nati bana geliyor, Nati bana geliyor, gelmesin bana. Puşlayın puşla. Sen de botu itsene kardeş ya.
Manam çok çabuk bitiyor. Şu Blue'yu bir alayım da. İki komboya mana bitiyor ya.
Al.
Manam 900 ya.
Ah be amına koyayım, yavaşlamıyor da orospu çocuğu ya. Saklanmış şuraya.
Biliyor kovalasa yakalayamayacak seni.
Öldü ama Nati de. Ya Nati'nin kalkanına bak. Puşla puşla inhibitör alırsınız.
Şimdi.
Kaçın gençler, o adam çok tehlikeli ya. Şu ışığa vursalar hareket hızı alacaklar ama.
Hop ben kestim o adamı.
Evet kes kaç. Bu adama da çok bulaşma.
Salakla. Oraya hiç yanaşılmaz. Orası sıkıntı.
Benim biraz sonra Zhonya'm bitmiş olacak. Rahat olacağız ya. Geliyorum ben.
Ben herhalde burada oynarım. Tamam.
Oynadın oynadın orayı. Kes koş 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 koş.
Şimdi şu Jinx'i bir göreyim. Jinx'i de yiyeceğim. <clears throat> Tamam Jinx yok piyasada. Ben şurayı aldım. Benim bey atma zamanım var ya. Ben bir bey atayım. Yok bizim adam ölmüş.
Yo ben ölme.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Çok iyisin Mehmet. Ha ben öldüm ya yine amına.
Ben o adamı alırım gene. O adam gelirse bana.
Hepsi baron tarafında. Belki baron yaparlar.
Ha tut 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 tut.
Biliyorlar.
Abi sattılar am ya.
Tezgahı kapatıyoruz arkadaşlar yarına kadar. Kendinize dikkat edin.